Merhaba, ben Ozan. Şantiye Adam YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle modern yapıların vazgeçilmezi olan havalandırmalı cephe sistemlerini teknik ve uygulamalı detaylarıyla ele alacağız. Havalandırmalı cephe nedir? Havalandırmalı cephe, dış cephe kaplaması ile yapının taşıyıcı duvarı arasında hava geçişine izin veren bir boşluk bırakılarak oluşturulan çok katmanlı bir cephe sistemidir. Peki ne işe yarar? Yazın binaya gelen ısıyı bu boşluk sayesinde dışarı atar, kışın da rüzgar etkisini keserek yapının iç ısısını korur. Ayrıca yoğuşmayı önler, ses yalıtımı sağlar ve dış cephede malzeme dayanımını arttırır. Bu sistem 4 temel katmandan oluşur. 1. Taşıyıcı yapı, betonarme ya da çelik konstrüksiyon olabilir. 2. Yalıtım malzemesi taş yünü, XPS, EPS gibi malzemelerle ısı yalıtımı sağlanır. 3. Alt konstrüksiyon, alüminyum ya da çelik profillerle cephe panelini taşıyan iskelet sistemidir. 4. Dış kaplama, cam kompozit, panel, doğal taş, seramik gibi estetik yüzey kaplamalarıdır. Ve arada bırakılan 2 ila 8 santimlik havalandırmalı boşluk sayesinde doğal hava hareketleri oluşur. Bu boşluk konveksiyon etkisiyle sıcak havayı yukarı taşır ve iç mekanın yükünü azaltır. Yani bir yerde bakıldığında bizlere enerji tasarrufu sağlayacak bir sistemin kurulması sağlanıyor. İşte bunun için de doğru malzeme ve doğru sistemle ve doğru teknik çalışmalarla biz bu detayları oluşturabiliriz. Uygulamada dikkat edilmesi gerekenler, uygulama sahasında en çok karşılaştığım hataları da paylaşmak istiyorum sizlerle. 1. Hava boşluğu bırakılmadan direkt montaj yapılması. 2. Alt konstrüksiyonun taşıyıcıdan uzaklaşması. 3. Yangın bariyeri detaylarının atlanması. 4. Boşlukta yeterli açıklık bırakılmaması. Yani hava girmiyor, çıkamıyor. Unutma, havalandırmalı cephe bir dekor değil, bir mühendislik çözümüdür. Çizimin, montajın ve malzemenin her biri bu sistemi çalışır hale getirir durumda olması gerekiyor.
Şimdi birlikte sistemin gerçek çizimleri üzerinden ilerleyeceğiz. Birazdan paylaşacağım detaylarda aslında biz burada havalandırmalı cephe sisteminin tüm detaylarını veya teknik çizimlerini nasıl yapacağımıza dair fikirler edinmiş olacağız. Şimdi bu çizimlerin detaylarına baktığımızda öncelikle taşıyıcı duvarımızın ne olduğunu iyi tespit etmemiz gerekiyor. Ardından bağlantı detaylarını, montaj elemanlarını, yalıtım kalınlıkları ya da havalandırma boşluğunun ne kadar kalması gerektiğini hem hesaplarken hem de teknik detaylarını incelerken doğru bir sonuç alacağımız çizimler oluşturmamız gerekiyor. Mesela alt konstrüksiyon profilleri nereden geçiyor? Boşluk kaç santim bırakılmış? Hangi vida neye bağlı? Hatta yangın bariyeri hangi katmanda konumlandırılmış? Bunları çizimimizde doğru okunabilir bir pozisyonda veya çalışma noktasında göstermemiz gerekiyor. Şimdi buradaki görmüş olduğumuz detayda duvarımıza montajlanmış ankraj veya braketleri görüyoruz. Şimdi öncelik olarak montajlamış olduğumuz detayın hemen bir sonraki adımında ısı yalıtım malzememizi, bununla beraber alüminyum konsol dediğimiz, yani bağlantıyı ana taşıyıcı ya da taşıttıracağımız ürüne aktaracağımız sistemi görüyoruz. Ardından dikey profillerimiz, yatay profillerimiz ayarlanabilir. Birbirlerine geçme detayı yapılmış küçük parça ve yatay boy profilin beraber çalıştığı detayları görüyoruz. Yani aslında bir detayımızda yatay kesiti, yani plan dediğimiz çalışmayı, bir detayımızda da dikey dediğimiz kesit detayımızı görmüş oluyoruz. Şimdi bizler burada sistemleri tuttururken detayın doğru çalışabilmesi için hangi malzemeyi seçtiğimiz ya da hangi sistemi neye taşıtmamız gerektiğini de öngörmemiz gerekiyor. Bir önceki anlatımımızda dediğimiz gibi burada eğer biz havalandırmalı bir cephe yapıyorsak, yani amacımız burada sistemin soğutulması ve aynı zamanda ısı yalıtımında sağlanmasıysa, o zaman burada kullanacağımız sistemin içerisinden en zemin noktasından en çatı noktasına kadar havanın sirkülasyonunu sağlayacak şekilde montajı tamamlamamız gerekiyor.
Şimdi sırasıyla anlatmış olduğum detaylarda sizlere bu sistemin nasıl bağlanması gerektiği ya da bu sistemin nasıl oluşturulması gerektiği ile ilgili de madde madde vermiş oldum. Yatay kesit, tekrarlıyorum, söylemiş olduğumuz plana işleyeceğimiz detay. Dikey kesit dediğimizde yani binanın mevcut kesitlerine ya da oluşturmuş olduğumuz kesitlere işleyeceğimiz detay. Ardından da kullanacağımız veya taşıtacağımız malzeme neyse sırasıyla bunları yerlerine montajlamamız gerekiyor. Aslında ezber değil, şu şekilde ilerlemenizi düşünüyorum. Bizim burada kurgulamış olduğumuz detaylarda sistemdeki kullanılan dış cephe kaplama malzemesi değişmesi bizim arkada çalışacağımız detayın oluşmasında hiçbir engel teşkil etmediğini görmemiz gerekiyor. Yani dışarıdaki kullanılan kaplama malzemesi ne olursa olsun içeride kullanmış olduğumuz bağlantı parçaları, yalıtım detayları, sistem detayları, bunların tamamı aslında sistemin taşıtılabilir ya da detayının oluşturulabilir özelliklerini içerir. Yani bizim burada kullanacağımız ankrajdan dübeline, yalıtım malzemesinden bağlantı parçasına kadar sistem tamamen kendi içerisinde oluşturulmuş detaylarını içeriyor. Ve aslında baktığımızda birbirini tekrarlayan malzemeler, sadece bazı malzemelerde işte yapıştırma, bazı malzemelerde geçiş detayı, bazı malzemelerde önceden yerde hazırlanmış bağlantının kancalı sisteme geçme detayı gibi farklı detaylar oluyor. Ama bizim burada değişmeyen unsurumuz nedir? İşte yalıtım malzememiz, hava boşluğumuz, ankrajlarımız veya L braketlerimiz veya dübellerimiz. Bunlar zaten değişmeyen unsurlarımız. Sadece burada değişen yatayda veya düşeyde giden dış cephe malzemesine taşıyıcılığını aktarabilen profiller veya bağlantı klipsleri dediğimiz klipslerimiz değişkenlik gösterir. Bunun için de biraz detayları incelemenizi tavsiye ediyorum. Hatta takıldığınız yerler olursa da mutlaka benimle iletişime geçerek hangi konuda nasıl bir yardım istiyorsanız yardımcı olmaya çalışalım. Çünkü vermiş olduğumuz eğitimlerde de aslında biz bu teknik detayların nasıl oluşması gerektiği, sistemlerin nasıl kurgulanması gerektiğiyle ilgili çalışmaları anlatıyoruz. Tabii ki hani sahanın içerisinde işte projenin başında veya üretim veya uygulama aşamasındaki o geçiş üretimi gibi dediğimiz detaylarda biraz da sahadaki görseli canlandırmak ya da malzemenin kendi özelliğini akılda tutabilmek biraz daha hazırlayacağımız projeyi güçlendirecektir. Bunun için sizlere nacizane tavsiyem, eğer ki sahaya çıkma şansınız varsa hazırladığınız projede mutlaka kontrollerinizi yapın. Doğru bir sistem mi kullanmışız, detaylar doğru mu? Bunların hepsinin Üzerinden geçin ki bir sonraki projenizde takıldığınız ya da hata yaptığınız bir yer varsa düzeltme şansınız olsun. Şimdi bizler dediğimiz gibi vermiş olduğumuz teknik eğitimlerde veya mesleki eğitimlerde cephe sistemleriyle ilgili konuları olabildiğince detaylı bir şekilde özetlemeye çalışıyoruz. Burada da onu yapmaya çalıştık. Sizlerden ricamız, eğer bizleri takip ederseniz ve sistemin içerisindeki takıldığınız noktaları bizlerle paylaşırsanız en azından bizler de sizlere yardımcı olabilecek çalışmaları yapma şansımız olur. Ve süreklilik arz edebilmemiz için de sizlerin de desteklerini bekliyoruz. Bugünlük bu videomuz için çalışmamız bu kadar. Görüşmek dileğiyle.